Gel Şeyma Nur, hoş geldin.
Hoş buldum.
Sivaslıymışsın.
Evet.
Konya'dan geliyormuşsun.
Evet.
Peki en başa otur lütfen. Şeyma Nur, e, söyler misin Pınar o bilgiyi bana Pınar'cığım? Evet, yok, yok e, olabilir, evet evet. Şimdi şöyle e, Şeyma Nur'cum, sen iş ararken bir adamla karşılaşıyorsun, tanışıyorsun bir şekilde, onu sen, senden dinleyeceğiz sevgili Şeyma Nur. Ve o kişi iş vaadinde bulunmuş. Demiş ki biz seni istihbaratçı yapalım, ajan yapalım. Seni işe sokalım Milli İstihbarat Teşkilatı'nda. Evet. Ee, ve bu vaatte bulunmuş sana, seni ajan yapacaklarmış.
Evet.
Ve e, senin toplamda üç yüz bin liran gitmiş, paranı almış.
üç yüz elli bine yakın. yüz elli bin zararım var.
üç yüz, üç yüz elli bin.
Aynen.
Sen bu adamla, adı Mehmet Çiçek, otuz bir yaşında, iki bin yirmi bir yılında karşılaşmışsın.
Evet. Evet.
Nasıl tanıştın bu adamla?
Instagram'dan yazmıştı. O şekilde tanışmıştık. Hani e, iki bin yirmi dört yılına gelene kadar çok bir şeyimiz olmamıştı böyle.
iki bin yirmi birden iki bin yirmi dörde kadar sosyal medya üzerinden tanışıyorsun Mehmet Çiçek'le.
Aynen. Arada sırada görüntülü konuşuyordum ama e, çok bir muhataplığım falan yoktu onunla.
Hı hı. Sen nerede yaşıyordun o sırada?
Sivas'ta.
Sivas'ta kalıyorsun.
Hı hı.
Ailenle mi kalıyordun?
Evet.
Peki yani aranızda duygusal bir yakınlaşma oldu mu?
Yok.
Olmadı. O, sadece sana ben sana iş mi bulacağım dedi.
Hı hı. Yani benim o işi istediğimi biliyordu, zaafım olduğunu.
Sana neye zaafın vardı senin?
O yüzden yani zaafım derken o işe sürekli girmek istediğimi biliyordu hani.
Nereye girmek istiyordun?
İstihbarata.
İstihbarata mı girmek istiyordun?
Aynen.
Ajan mı olmak istiyordun?
Evet.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
İstihbarat, MİT'e girmek istiyorsun yani.
Aynen.
Peki bunu şeye mi söyledin? Mehmet'e mi söyledin?
Aynen. O iki bin iki, iki bin, e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında bir ağzımdan kaçtı o.
Ne dedim? Ben Milli İstihbarat Teşkilatı'na girmek istiyorum.
Aynen.
İstihbaratçı olmak istiyorum. İstihbaratçı, ajan farklı şeyler gerçi de. Ee, istihbaratçı diyelim arkadaşlar.
Yani o tarz.
Ajan, istihbarat farklı farklı şeyler çünkü. Peki istihbaratçı olmak istemişsin.
Evet.
Ha? Peki bu ne dedi? Seni MİT'e sokacağım mı dedi?
Ben MİT personeliyim dedi. Ben sana referans olacağım.
Ha, MİT, MİT'te çalışıyormuş.
Aynen öyle iddia etti.
Bir kimlik falan bir şey gösterdi mi sen sana?
Yok.
Peki sonrasından e, bu paraları senden nasıl aldı? Toplamda üç yüz elli bin liralık parayı senden nasıl aldı?
İşte e, şöyle hem bana para ver referans olacağım falan.
Hı.
Biraz işin içinde tehdit şantajlar da vardı. O şekilde.
Seni nasıl tehdit etti? Sana nasıl şantaj yaptı?
Yani öl- e,
Senin bazı uygunsuz görüntülerini ele geçirmiş. Doğru mu?
evet.
Ve uygun... Peki uygunsuz görüntüleri e, neden istedi senden?
Yani
Ama anlat bize ki bilelim. Ya sen bana uygunsuz görüntüleri gönderirsen ben seni ajan mı yaparım dedi.
aynen.
Sen de bunu inandın mı? O kadar mı çok istiyordun? Ajan diyorum yanlış, yani özür dilerim, istihbaratçı olmak istiyor.
Evet.
Yani sen bana uygunsuz görüntülerini gönderirsen seni istihbaratçı yaparım dedi. Sen istihbaratçıların böyle çalıştığını ya mı düşündün? Özür dilerim ama.
Yani düşüncesi bile güzel gelmişti hani bir.
Yani istihbaratçı olmak, M İT'te çalışmak düşüncesi bile güzel olduğu için hep sana da bu seni oraya mutlaka sokacağım, ben de istihbaratçıyım, M İT'te çalışıyorum dediği için sen onun istediği her şeyi yaptın mı?
Hı hı. Evet. Maalesef.
Sen nereden mezunsun?
Ben mezun değilim. Bu sene dondurmak zorunda kaldım bu olaydan ötürü.
Nerede çalışıyorsun? E, okuyorsun pardon.
Selçuk'ta.
Selçuk hangi bölüm?
Banka sigorta.
Banka sigorta.
Aynen.
Niye bankacı olmak istemiyorsun, istihbaratçı olmak istiyorsun?
Yani onun bir geleceği yok gibi.
Ha, olabilir, ay, olabilir de çok enteresan yani. Ay, ol- olmak isteyebilirsin. Milli İstihbarat Teşkilatı da içeride ve dışarıda çok önemli görevler yapıyorlar.
Evet.
Özellikle dış şeyde jeopolitik olarak çok önemli bir yerdeyiz biz biliyorsun.
Hı hı.
Milli İstihbarat Teşkilatı dışarıda çok başarılı işler yapıyorlar yani. Şu anki başındaki kişiyi biliyor musun mesela? MİT'in başında kim var biliyor musun? Merak ettim bu kadar ilgiliysen.
İbrahim Kalın vardı sanırım.
Vay, tebrik ederim. İbrahim Kalın var. Daha önce kimdi?
Hakan Fidan.
Bayağı ilgilisin o zaman.
Aynen.
Doğru, Hakan Bey şu anda Dışişleri Bakanımız.
Aynen.
Şu anda İbrahim Kalın orada.
Evet.
E sen bayağı kişileri de takip ediyorsun.
Ediyorum.
İlgi alanına giriyor, anladım. Sen bayağı bayağı o yüzden dediği her şeyi yapıp yani bir şekilde işe gire- girebileceğini M İ T'te düşündün.
Aynen.
Ve üç yüz elli bin lira toplamda ne kadar para aldı, aldı sen? Hep bunlar para mı? Ee, yüz otuz bin lira para, on tane gram altın.
Kredi.
Kredisi çektin mi?
Kredi şöyle e, kimliğimi istedi önlü arkalı.
Evet.
Ben C V vereceğini düşünüyordum ama bana da o şekilde söylemişti ama kart başvurusu yapmış benim adıma.
Evet. Vallahi şöyle söyleyeyim, e, MİT Başkanı Sayın İbrahim Kalın'a da seslenelim. Vallahi burada hiç İbrahim Bey'in sesleneceği hiç düşünmemiştim. Gündüz reality programında. Ben daha önce siyasi programlar yapıyordum. Sayın İbrahim Kalın herhalde ekibi de Milli İstihbarat Teşkilatı da kendi ismini kullanan ve bu şekilde insanları dolandıran, parasını alan ve insanlara zarar veren e, Mehmet Çiçek hakkında gerekeni yapacaklardır diye tahmin ediyorum. Çünkü MİT'in adını kullanarak bunu yapıyor.
İnşallah.
Yani evet. Özel bir kurumun adını kullanarak bunu yapıyor. Ama biz bütün iddiaları, elindeki belgeleri hepsini ekranlara getireceğiz. Ama ben Mehmet Çiçek'i de bir dinlemek istiyorum açıkçası. Bir karşı tarafı da bir dinlemek istiyorum.